Zaten tekrarını izleyebilirsiniz. Yollarım ben.
Alev öğretmenim şeye YouTube var mıydı bizim?
Neyi var mıydı?
YouTube'a yüklesek. YouTube'umuz var mıydı? Proje YouTube'u?
Var var var. YouTube var, yüklerim ben.
Tamam. Hı hı. Oradan yollayalım.
Ya normalde zaten Erdinç öğretmenim videolarını yollayacak ama bu çok basit olduğu için çekme <laughs> gereği duymadı videoya.
Yüklersin. <laughs>
Eyvah, bu mu basit? <laughs> Evet.
Ama kolay hakikaten. Bak mesela benim yönüm iyidir.
Ona göre her şey çok kolay.
Evet. Gerçekten yönle ilgili bence de. Benim yönüm iyidir. Bir yere gideyim unutmam.
Öğretmenim, Ben yapamadım.
Hemen tak kestim. Hiç origami de yapmış.
Ben iki tane yaptım.
öğretmenim bir dahakine küp yapalım origamiden.
Tamam. Şimdi yine kare kağıt hazırlayın çocuklar Erdinç öğretmen gelene kadar. Bu sefer kalp yaptıracak bize zannedersem.
Her şeyde lazım.
Öğretmenim ben iki tane yaptım.
Öğretmenim bir gün küp yapalım.
Tamam. Ama bunlar böyle kalmayacak değil mi çocuklar? Bunları bir şeye dönüştürmeniz gerekiyor.
Ben de iki tane yaptım.
Melek yapabildin mi?
Ben kalemi yaptım. Bence mavi yapalım.
Evet tamam, süper yapmışsın işte. Evet harika.
Onu başka bir şeyle de
Aa, Erdinç öğretmene ben link atmadım yine, bilemedi herhalde girsin bir saniye. Aa, tekrar aynı linkten girecek ama unuttu.
güzel değil.
Hemen hemen Erdinç öğretmenim ah.
Ben sesimiz açık mı?
Açık aşkım.
Bekliyordur ben link atayım diye.
Müşteri gelince kapatırız. Kimse yok.
Şimdi kalp hazırlıyoruz.
Tamam yaptım. Tamam.
Hazırladınız mı kare kağıtlarınızı çocuklar?
Bir dakika daha hazırlayalım.
Evet öğretmenim.
Tamam bak burası.
Bir şey ekleyeceğiz işte kesirler.
Sonra.
Ben hazırladım.
Çocuklar kare kağıt hazırlamayı öğrendiniz değil mi? Nasıl olacağını?
Ben de hazır.
Bir tane mesela bakın dikdörtgeni böyle alıyorsunuz.
Öğretmenim zaten biliyordum.
Diğerini böyle yanına koyuyorsunuz. Yanına koyduktan sonra bakın bu kalan parçayı cetvelle çizip kestiğinizde ortaya bir kare kağıt çıkıyor. En kolay yolu bu. İki dikdörtgenden bir kare çıkarıyorsunuz yani.
Ben yaptım. Öğretmenim bu ders ne yapacağız şimdi? Hangi origami?
Şimdi kalp yaptıracak zannedersem.
Öğretmenim şey cetvelle ölçmeden de yapsak böyle kare kağıt olur mu?
Evet, ölçmeye gerek yok. Bakın iki tane aldı ya, iki tane dikdörtgen kağıt aldım. Bunu böyle tuttu. Bunu da böyle yanına koydu.
Ölç.
Sonra kalan parçayı bakın şurayı cetvelle çizdi ve kesti. Sonrasında kare kağıt çıkıyor zaten. Bakın bu parça kare kağıt.
Cetvelle hiç uzun uzun çizmeye gerek yok. Pratik yolu.
Öğretmenim, bir daha birlikte bağlanırsak eğer küp yapalım.
Oldu canım.
<laughs> Alay mı ediyorlar bizimle? <laughs>
<laughs> Onlara basit geldi tabii. Biz 3 yıldır alıyoruz ya bu kursu.
Ay ne kadar şanslısınız ya. Teşekkür ederim tekrar Alev öğretmenim.
Çok güzel bir etkinlik yani bilmiyorum.
Tam kesirler konusuna denk geldi. Bu çok güzel bir zamanlama oldu.
Ve özellikle bundan sonrası çok güzel. Geometride de müthiş şeyler yaptırıyor. Baksanıza hemen.
Simetride, simetri, örüntü, geometride.
Tabii tabii. 2 dakikada kesirlerden gül yaptı mesela yani. Yaratıcılık.
Evet.
Öğretmenim ben bir tane turna kuşu yaptım.
Aslında o kalan parçalar renk renk olduğu zaman o renkli bir çiçekle daha güzel kesir kavramları da çıkabilir.
Tamam.
Birimler, o geldi aklıma benim.
Tam da ben de oraya geliyordum. Bundan sonraki projemizde
Ben unuttum söylemeyi hocam. Öyle bir şey olduğu zaman aynı linkten gelebilirsiniz tekrar geriye.
tamam.
Öğretmenim ben bir tane turna kuşu yaptım.
Bu katlamayı yaptığımızı varsayıyorum.
Evet.
Şimdi o zaman bir tane daha kare kağıt istiyorum sizden. Herhangi bir renk olabilir. Bakın. Bir kare kağıt. Bu kare kağıdı da dörde bölmenizi istiyorum arkadaşlar. Bu arada bakın ben size kesirlerden bahsedeyim biraz. Bakın bu kağıt A4 kağıdı. Bunu 8 eşit parçaya böldüm. Her biri 8 bölü 1. Katlama yönünüze bağlı olarak bunu da mesela farklı katladım. Yine 1 bölü 8. Ama bakın bundan farklı şekil olarak. Önemli olan 8 parçanın eşit olması. Bakın burada da kareyi 8'e böldüm. Kareyi 8'e böldüğümde yine bir dikdörtgen elde ettim. Bakın şu dikdörtgenin ölçüsüyle A4'ün orantı olarak şeyi aynı. Oran kareyi böyle bölebilirim. Üçgen olarak. Yine 1 bölü 8. Yani önemli olan kesirlerin ne kadar çok çeşitli şekilde olabileceğini göstermek de amacım size. Bu A4 kağıdında demiştim ki size uzun kenar kısa kenarın dörtte biri demiştim arkadaşlar. Hatırladınız mı? Pardon 1 bölü 4 demiştim oranı. Şimdi bir kağıt alayım elime. Kare kağıt. Size şimdi bir şey göstereceğim. Elimde bir kare kağıt var. Şöyle koyayım. Bunu tam ortadan katladığımı düşünün.
Şöyle yapayım daha iyi anlaşılsın. Kafamız karışmasın. Bakın kare, bakın eşit. Buraya bir birim dersek 1, 1, 1, 1. Bu kareyi tam ortadan böldüğümüzde bir üçgen elde ettim. Bakın bu nasıl bir üçgen? İkizkenar değil mi? Bu kenarıyla bu kenarı eşit. Şöyle yapalım. Peki bu uzun kenarın oranı nedir arkadaşlar? Bir tahmini olan var mı? Ne olabilir bunun ölçüsü?
1.41 mi?
1.2.
Peki matematiksel, yani matematik dilinde nedir bunun adı?
Dik açı.
Kesir çizgisi.
Hipotenüsü duydunuz mu arkadaşlar hiç? Hipotenüs.
Hayır.
Yani şimdi iki kenarı, bakın iki eşit kenarı birleştiren çizginin ismi hipotenüstür matematikte.
Hayır.
Ve bu oran hep nedir biliyor musunuz? Hiç değişmez. Her zaman aynıdır. Meşhur neymiş?
Karekök 2. Hocam bilmezler de ortaokulda öğrenecekler onları.
Onlar bilmeseler de o hep karşılarına çıkacak öğretmenim. Bunun da oranı kaç biliyor musunuz?
1,41. Aa, biraz önce öğrendiğimiz sayı çocuklar 1,41 unutmayın demişti ya.
Aynen. Evet. Bakın karşımıza çıktı. Peki bunu ilk bulanlardan biri kimmiş biliyor musunuz?
Kim?
Hani meşhur bir adam var ya, hamamdan fırlıyor elinde hamam tepsisi şey neydi? Hamam tepsisi miydi? Neydi o? Kurnasıyla.
Nasıl?
Evreka, evreka diyor.
Ha.
<laughs> Arşimet.
Evrika, Evrika bu arada buldum buldum demek biliyorsunuz.
Evet. Şimdi arkadaşlar 1/4 kağıt lazım bana. Şöyle kırmızı kağıdımı koydum. Kare kağıdım hazır. Kare kağıtlarınız hazır mı?
Çocuklar herkesin hazır mı? Dörde katlayın demişti Erdinç öğretmen.
Evet.
Önce ne yapıyoruz? Kağıdımızı yukarıdan aşağıya eşit olarak şöyle ortadan katladık. Açtık. Sonra sağdan sola katlıyoruz. Peki oluşan karelerimin ölçüsünü tahmin eden var mı?
Karem 21'e 21'di.
Kesin yine 1,41.
10,5 10,5.
<laughs> Hayır, bu sefer ölçü olarak soruyorum. Bakın izlerden kesiyorum arkadaşlar. Oluşan karemin ölçüleri 10,5'a 10,5 arkadaşlar. Şimdi ben ne yaptım? Bir kareyi 4'e böldüm. Şu an 4 tane kare kağıdım var. Şimdi bir tane katlamayı göstereceğim. Herkes hazır olduğunda göstereyim.
Yaptım.
Tamam. Şu şöyle bir parçamız arttı değil mi arkadaşlar?
Aa, ben onu da kestim.
Şimdi dikdörtgene önce kare yaptığımıza göre şöyle bir parçamız artmış olması lazım. Bu parçamızı atmıyoruz arkadaşlar. Şöyle üstüne koyuyorum kareyi. Bakın tam sıfırladım şuradan. Şöyle. Şu bana bir şey olacak. Çok güzel bir şeye dönüştüreceğim onu ben şimdi. Şuradan bakın aynı hizadan kestim. 4 tane karem duruyor yerinde. Bunu da bu ölçüde kestim. Bakın aynı.
Öğretmenim bir dakika durur musunuz?
Bakın 4 tane kare kağıdım duruyor. Her tarafı eşit. Bu artan kağıdımı da karemin bir kenarı ölçüsünde kestim. Şimdi bu artan kağıdımı şu şekilde koyuyorum arkadaşlar. Şu şekilde bakın. Şunu ortadan yukarıya katlıyorum. Siz de aynı şeyi yapın.
Artan kağıdı değil mi?
Evet. Bakın katladım. Yarısı oldu. Gördünüz mü? Açtım. Kağıdın altını ortadaki çizgiye bir daha katlıyorum. Çizerek yapayım. Şöyle.
Öğretmenim ben yapamadım. Çeviriyor oldu.
Öğretmenim bende hiç kağıt artmadı.
Bir izim daha oldu. Yukarıdaki kenarı yine ortaya katlıyorum.
Onları da çizeyim.
Seyrek oldu.
Bu şeyi dikkatli yapmamız lazım arkadaşlar. Şuna 1 yazıyorum. Buna 2 yazıyorum. Buna 3 yazıyorum. Çizgilere bakın numara verdim. 1, 2, 3. Bunu neden yaptığımı şimdi göreceksiniz. Kağıdımı kaça böldüm? 1, 2, 3, 4. Şimdi bunu yaptıysak karelerimize geçebiliriz. İlk önce arkadaşlar kağıdımı sağdan sola ya da soldan sağa katlıyorum. Şurada bir izim oldu. Göstereyim. Şöyle. Tamam. Şimdi bana diyor ki origami, bu kağıdı diyor 3'te 1'ini yukarıya katla diyor. Ama ben şimdi elimde cetvel yok. 3'te 1'ini nasıl bulabilirim? O yüzden bu kağıdı bakın 4'e katladım. 1 bölü 4, 1 bölü 4, 1 bölü 4, 1 bölü 4. Kağıdımın bakın şöyle size yakından göstereyim. Şu tam köşeleri birleştirdim. Bunu da tam 3, 3, 3 yazdım çizgiye getirdim. Bakın tam köşede. Bu da tam 3'ün üstünde. Bakın arkadaşlar bu kağıdımın ucunu şunu birin üstüne getirdiğimde bakın getiriyorum. Siz yerde yapıyorsunuz tabii bunu. Şöyle getirdim birin üstüne. Katlıyorum. Bakın kağıdımı şöyle çevireyim. 3'te 1 olarak yukarıya katlamış oldum.
Hocam şöyle yapamaz mıyız?
Bir tane şablon yaparız öğretmenim. Şöyle. Bunu şöyle katlarız.
Ha, bir tanesini katlayıp, evet bir tanesini katlayıp ölçü koysak daha kolay değil mi?
Evet. Evet. Bakın katladık, koyduk. Bakın. Şöyle.
Tam olarak oturması lazım ama bir bakalım. Bir daha ölçelim. Yok öğretmenim, o olmuyor.
Yok, olmuyor.
Olmuyor. O zaman bir tane yapacağız öğretmenim bu yöntemle. Bunu şablon yapacağız. Çünkü birisi 4 olduğu için ölçek değişiyor. Bunu ben birini yaptım.
Evet, olmuyor.
Birini başardıysam o zaman diğerlerini alıyorum öğretmenim. Şöyle. Bakın. Çevirdim kağıdımın arkasını. Şimdi yapabilirim. Şimdi problem yok. Yani cetvelle de yapılabilir ama origami'de mümkün olduğu kadar cetvel kullanmadığımız için. Bakın. Bu da tamam. Dördüne de aynı şeyi yapıyorum. Çevirdim. Evet, bu da tamam. Bunu da yapıyorum. Evet, 4 tane kağıdım hazır. Şimdi bir tane daha göremeyenler için bir daha gösteriyorum. İlk başta kağıdımı koyuyordum. Soldan sağa katlıyordum. Sonra şöyle yapıyordum. Kağıdımın alt ucunu kağıdımın tam köşesine getiriyordum. Üst ucunu da tam 3 yazan çizgiye getiriyordum. Şöyle. Kağıdımın üst ucunu bir yazan çizgiye getiriyorum. Bakın geldi. Kağıdımı katladığımda 3'te birlik kısmını elde ediyorum. Kağıdımın duruş şekli bu. Bunu da ortadan katlayayım.
İlkini yaptıktan sonra diğerleri kolay.
Çok kolay, evet. Eğer çok zorlanan varsa cetvelle şey yapabilir. Ölçüp 3'te birini işaretleyip cetvelle katlayabilir. Şimdi tamamsa hemen birini göstermeye başlayabilirim.
Kağıtlarımın bakın hepsi aynı. Aynı ölçekte ve aynı şekilde hazır. Şimdi bunu kaldırıyorum. Kafanızı karıştırmasın. Bunu getirdim. Şimdi kağıdımı bu şekilde koydum. Tam arkasını şöyle çeviriyorum. Bakın yönünü değiştirmeden arkasını döndürdüm. Şu düzeltmeyi yapayım. Şimdi kağıdımın arkadaşlar sağ kenarı şurası alta gelecek şekilde, alt kenara gelecek şekilde yavaşça üstü, sadece üst yaprağı şöyle katladım. Bir daha yakından göstereyim. Kağıdımın sağ tarafını şuraya gelecek şekilde bakın katladım.